Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle owo kumara devam edeceğiz. Arkadaşlar, kimisi abi sallıyorsun falan demişsiniz. Cidden kalbimi çok kırdınız, üzüldüm. Diğer konuda Discord linki aşağıda. Soruyorsunuz aşağıda. Tıklayıp girip çekiliş etkinliğine katılabilirsiniz. Post paylaşıldı. Deli gibi para var. Şimdi Jaze, birime para var değil mi şu an hesabında senin? Tüm parayı aktar diğer hesabına.
Evet abi.
Tamam. Birime parayla başlıyoruz. Şimdi ilk başlar başlamaz ne yapıyoruz? VCF atıyoruz. Bak biz atıyoruz. Siz değil. Kendinizi katmayın. Bu parayı böyle cüllop diye alamıyoruz. Niye? Owo vermiyor. Şerefsizlik. Diyor ki verenler alandan üstündür. Biz bir daha VCF atıyoruz. Bu sefer bu parayı alıyoruz. 2 saniye. Bu sefer bu parayı alıyoruz.
Abi bir saniye. Aldık şu anda.
Şu an 150K zarardaydık. Şu an fit olduk. Tamam mı? Fit olduktan sonra bir halt kazanamadığımız için VS 10.000 atıyoruz. Slot 10.000. Slot 10.000 attıktan sonra kalp, kalp, kalp gelirse VCF al bir daha vurup bir daha 150 binimizi alıyoruz. 150 bini aldıktan sonra yapacağımız ilk işlem VBC'yi 50K yatırıyoruz. Bak biz yatırıyoruz, siz değil. <laughs> BC 50K yatırıyoruz. Slot 10.000 at.
Yeter.
Yumruğa bas. Patlayacağım, patlayacağım.
Bastım.
VCFT al vur.
V, C, F, T al.
FT al vur. Yumruğa bas.
Yumruğa bastım.
Botu bozduk.
14 diyordum hala bu.
Bir daha şu an orası 20 22. Bir daha bas. Ha 10 olarak 20 de sayabiliyor. Tamam. 17. VCFT al yaz. Oradan parayı aldık da kırmızıya bas.
Ya yumruğa bastım.
<laughs> Kırmızıya bas.
<laughs> Kırmızıya bastım.
Lan yumruğa bastın. Oğlum ne oluyor?
Kırmızıya bastım.
Botu bozduk. Neyse.
Bol baka girdi. Suç benim değil.
Bot bana girmedi. Bot sağlam da. VCFT al yaz bir daha. Botun anasını küfür edebilirim şu an. Şu an küfür edebilirim. Algoritmanın arasını ağlattı şu an. Tamam aldık. Kaç zarardayız? 150. 200 zarardayız. Ne anladım ben bu işten.
Allah.
Tamam. Arkadaşlar zarardayız.
Zarardayız. <laughs>
<laughs> BC 50K yapıştır. BC bizi batırdı ya. İki defa. Tamam güzel. Slot'u 10.000 yatırıyorsun. Oğlum yumrukla kırmızı yer değiştirdi. <laughs> Botu bozduk.
Değil.
O kırmızıya bastığımızda eğer bu oyun kart çekerse anasını söverim. Açık ve net söylüyorum.
Basıyor kırmızıya.
Kırmızıya bas.
Bismillah.
Hah çekmedi. Söver çekti. <laughs> VCF al vur. CF alımızdan da paramızı alalım.
VCF.
Aynen. CF'de de paramızı aldıktan sonra artık işimiz güzel şekilde ilerleyebiliyoruz.
Cillop.
Karımız şu an mükemmel. Tamam mı? Oğlum niye az para kazandık? Neyse. <laughs> BC'ye 50k atıyoruz.
<laughs> Kârdayız oğlum, kârdayız.
BC 50k attıktan sonra 14 çektik. Yine az çekersek söverim. Yumruğa basın az çekecek mi?
Fast.
Ya 10 çekti direkt.
<laughs>
Tövbe. BC al vur. Bu sefer BC bizim. 90 saniyesi mi? 90 saniyesi bekle kardeşim. Tamam. Kırmızıya bas. İlk başta paramızı alalım. 150k'mızı. What the... Ya senin gibi olanın. <laughs> CFT'ye 50k yapıştır. Oradan al. Slot'u 10.000 attıktan sonra geri başla. Slot'u 10.000 attıktan sonra tamam, CFT'ye demek ki al vuracağız. Tamam. Tamam. Ver. CFT'ye al vur. BC 50.000 yatır. BC 50.000 yatır sonra CFT'ye al vur. Evet. Yine 10 çeksin de bir 20 berabere kalalım. Kırmızıya bas.
Kırmızı.
Tövbe ya. Tövbe estağfurullah ya. O bende alay ediyor bugün. Bugün benimle alay ediyor. Bugün benimle alay ediyor.
Zararda mıyız?
Yok.
Evet.
Zararımız yok.
Üstteyiz.
300k kârdayız Allah'a şükür. O zaman hemen yapacağımız hamle BC 50.000 yatırmak.
Aynen öyle.
<laughs>
<laughs>
BC 50.000 yatırmak.
Bence al vuralım. <laughs>
Yok 50.000 50.000 batırma bizi. Slot'u 10.000 yapıştır. Yumruğa bas, kartın 18 yap. 25 yaptın direkt. O zaman şimdi yapmamız gereken şey balım. BC al vur. Slot'u 10.000 yapıştır. Yumruğa bas. CF'ye al vur. Al oradan parayı. Hadi aslanım. Bas aslanım yumruğa. Ne demek lan 27? Ne demek 27? Bir bok kazanamadık. CF'ye dur. Balım şöyle bir şey yapalım o zaman. BC'ye al vuralım. Slot'tan bu sefer güzel bir şey geleceğine inandığım için slot'a da al vuralım. CFT'ye de al vuralım.
Kırmızıya bas ve üçlü combo olsun. CFT al mı o? O al mı? Hatta iyi ki kaybetmişsin. Tamam şimdi CFT al vur. <laughs> Tamam dur. Dur. Tamam vurma dur <laughs> tamam dur. Dur gözünü seveyim dur. Tamam şu an karımız ne kadar? BJ'ye 50.000 yatırıyorsun balım. 6. O zaman CFT'ye 50.000 yatırıyorsun. Kaybedersek al vurup garanti alabiliriz. Hadi kaybet. Hadi kaybet. Al vur CF. Dur vurma bekle. Onun saniyesi var. Sen slota bir 10.000 at. Sonra yumruğa bas. Yumruğa bas. Para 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 mı? Tüh. Bir daha yumruğa bas. CFT'ye al vur. Oradan bizi paramızı alıp çıkalım hocam. Al vur paramızı böyle böyle cüllop cüllop bak bak. Bak cüllop bak. Gördün mü bak cüllop bak bak. Bak gördün mü? Tövbe. Sövmeyeceğim bugün. Bugün sövmeyeceğim. CFT'ye al vuracağız mecbur. Orada paramız var. Ama zarardayız. Kârın zarardayız ya. Tamam CFT'ye al vur. Oradan paramızı alalım. Oradan paramızı alalım. BJ'ye al vuracağım. Orada çünkü 21 yenmesi lazım. 20 geldi. Kırmızıya vur. What the fuck is going on man? O hakikaten dalga geçiyor bende bugün ya. Bugün var ya bugün böyle brr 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 yapasım geliyor ya. Tövbe estağfurullah. Tövbe ya. Tamam BJ al vur. Oradan paramızı alalım ya. Böyle olmaz hocam ya. 21 şimdi geldi. Orada 50 bin atacak istemez. Bas kırmızıya. 11'e çekmezsin artık anasını satayım. Şimdi balım. Tamam sıkıntımız yok. Zararımız var mı? O bidik kubidik. Abi şu an nötrüz yine. O zaman bizim yapmamız gereken tek bir kural kaldı şu an. BC'ye 50.000 vurup slota 10.000 vurup CF'ye al vuracağız. Üçünü 5 5 yap. BC 50.000, slot 10.000, CF al. Slottan patlıcan gelmesi lazım. Tamam orada 50 50 50k aldık. Güzel. Patlıcan kalp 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 mi? Vur CF'ye. Vur aslanım CF'ye. CF adam vur. Vur gelsin. Ver mehteri. Bas kırmızıya. Aa işte bu. Cüllop cüllop cüllop. İki elle yaptım bak. Cüllop kardeşim cüllop.
Cillop, cillop, <laughs> cillop. Kaç para, kaç para, kaç para, kaç paramızı söyle. Paramızı söyle. 600k. 400k'dan sonra ilk bir M kazanmış oluyoruz. 1 M direkt sunucuya bağışlarız. Oldu bitti. Bu kadar basit. Şimdi 400k'yı nasıl alacağız? CF geldi. Bir daha CF gelme olasılığı ne bir şey de var. O zaman balım BC yine libin yatıracağız mecbur. Yani BC libin şart. 11 şeyi gelmedi. Yine 20 geldi. BC çok garip. Çekecek 21 anasına söyleyeceğim ben de. Bu kadar basit. Kırmızıya bassana bir 21 çeksin de bir küfür edeyim. O çekmedi. Çekmedi. <laughs> Çekmedi. Şaşırdım. Cidden şaşırdım. Ben bekliyordum. Ben çok korktum. Ben de korktum. Bot da korktu, ben de korktum. O zaman balım. Slota bir 10.000 yapıştır. Patlıcan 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 gelmesi lazım. Patlıcan patlıcan patlıcan. Geldik de bir CFT al vurup oradan da bir 150K'mızı almamız lazım. CFT al yapıştır. Yapıştır. Anasının nikahı ama. Ha, öyle bir şey yok. Öyle bir kural yok. Sen bir daha CFT al vurduğun zaman yine kaybedeceksin. CF al vur. CFT vurdum yine kaybedeceksin. CF var yine ortada. What the fuck? Yukarıdaki algoritmanın hiçbir alakası yok şu an. Bot ne yapıyor? CF vur. BC al vur. Slot'u al vur. Yumruğa bas hızlıca. Kırmızıya bas. CF'yi al vur. BC'yi al vur. Ver oradan bir para ver. Ya sabır. Bas yumruğa 19 al. Bas kırmızıya parayı al. Algoritma çok saçma ilerliyor. Hiç çok saçma ilerliyor. Hocam kaç para kaldı bizde ya? 600k mı? 500k. O zaman Johnny BC al. CF al. S al. Üçünü de aldık. Yumruğa bas. Bok ettik. Kırmızıya bas. 21 çekecek o. 20 çekti. Bok ettik. Ama slotta yine para var. Bok ettim şu an. Bok bok bok. BC al. CF al.
Slot'a da al vur. Para para para. Hadi. Kalp kalp, o da olur. O da olur. Kırmızı. Aç parayı. Para para gelmesi lazım. Slotta hala para var. Slotta hala para var. Ama şu an bok da atacak. Patlıcan atabilir şu an ama slotta para var. Bir dakika, VS 1 atıp patlıcanı ben alsam. <laughs> Bir an o gelecek sandım, çok korktum. Çünkü para var. Ben de çok korktum. VS bir 10.000 atsana sen. Aa, tamam, senin parayı 1 milyon aldık, o ayrı mesele de. Ben parayı almak istiyorum. VS bir 50 10.000 at pardon, 50 bin dedim. Bir an çok korktum. Çok korktum ben. Tamam. CFT yok. CF var bu arada. CF'ye 50.000 yatır. Hayır, CF'ye al vur direkt. Ne 50.000'i ya? CF garanti %99. CF'nin parasını aldıktan sonra anasının ama bir şaka ya. Vallahi o şaka yapıyor bana ya. Dalga geçiyor. Normalde algoritma patlıcan geldiği zaman T vermesi lazım. Kalp geldiği zaman CF vermesi lazım. Tam tersini ilerletiyor şu an. Yani ilk başladığımız algoritmana çok farklı bir haldeyiz. Aşırı farklı bir haldeyiz. CF al vur, BJ al vur. Çok çok farklı bir alemdeyiz şu an. Bunu aldık. Yumruğa bas, 20 olması lazım. 17. Oo. Var ya, kırmızıya bastık mı adam 19 çekecek. Bir yumruğa bastık mı bize 20'ye geçecek. Ama geçmeyebilir. Belki bas çekeriz. Bas lan yumruğa. Tamam, bas kırmızıya. O adam 19'a geldi. Şu an geçtik mi 1'meyi? Öyle bir şey yok. O zaman Johnny, CFT'ye 50.000 yatıştırıyorsun. Yatıştırıyorsun. A0 Türkçe. CFT'ye 50.000 atıyorsun. Yapıştırmak yerine yatıştırıyorsun dedim ya. Tamam mı? Parayı al. Baba. <laughs> Baba. CFT'ye al vur. Aldıktan sonra CFT'ye al vur. Aldıktan sonra BJB 50.000 oynayalım Johnny. Tamam mı? Bak o slotta içimde kaldı. Ondaki o parayı almamız lazım. Güzel. BJ cash at bakayım bir. Cash at. Tamam. Yumruğa bas. Kaybet bunu. Tamam. Şimdi 32.000'i, tamam mı? Slot'a yatırıyorsun. Kaybedersek hadi 32.264. 10 yaz. Küsuratlı yaz böyle.
Küsuratıyla gelsin. Tamam. Ben de VS al vurur. 11 binimi boka atarım. İşte oyun budur. 2 milyon düz. O parayı alamadık. İçimde kaldı. Video 15 dakika oldu. İlerletebiliriz ama çok uzun olur. Aşırı uzuna gider. Arkadaşlar gider deyip böyle bırakmışım. <laughs> O yüzden dolayı kusura bakmayın. Aşağıda Discord linki var. Linke gelip etkinliğe çekilişe katılabilirsiniz. Videomuz bu kadardı. Sizleri seviyorum. O arada biter bitmez bayağı terlemiştim. Direkt space'e basıp videoyu durdurdum. Şöyle söyleyeyim size. Bunu biz böyle yapıyoruz. Kendi düşüncemize tarzımızla yapıyoruz. Burada ufak bir taktik var. Çok ufak. Bu da yani şans artıcı gibi bir şey. Yani size bunların aynısını yapın demiyoruz. Asla ve asla demiyoruz. Ama biz böyle yaparak paramızı katlayabiliyor muyuz? Katlıyoruz. Yani sıkıntı yok bunu. Yani diyeceklerim bu kadardı arkadaşlar. Kanala abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Sizleri seviyorum. Kendinize dikkat edin. Yeni video, yeni günde görüşmek üzere. Zınk!